Tarihin şu anında ekonomide göstergelere baktığımızda sen ne diyorsun? Yani demin zaten bir şey demene gerek kalmadı ama <chuckles> yaptığın mimikle anladık ama e, yani neden bu kadar fragile, kırılgan bir haldeyiz? Bir birkaç cümleyle onu anlat ne olur. Sonra da İran, İsrail falan piyasalar hepsini soracağım. Buyurun.
Aslında bu bilançoydu, şuydu buydu az önce verdiğim bütün bunlar malumun ilanı. Yani bilançolar zaten geçmişi gösterir. Yani ortadaki resmi fotoğrafını çeker. Ee, yani geçmişte son dört senede, beş senede yapılmış hatalar. Yani uzun zamandır çok hata yapılıyor da son beş senede yapılan sürekli olarak bir manevra değişiklikleri, faizi indir, faizi çıkar, şunu yap, bunu yap, enflasyonu şey yapar. Yani devletler aslında bak bütün e, dünyadaki e, devletler tercih eder aslında enflasyonu. Enflasyon bir vergi çeşididir ve gelecekte alacağın şeyi öne alma şeklidir aslında. E, vatandaşın sırtına yük biner fakat devletin aslında bundan hiçbir zararı yoktur nette. Ama vatandaş çok büyük e, zarar eder. Onun için bir enflasyon, e, biz bir enflasyon yaratalım, şu işi öne alalım ve bu seçimin, yani on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri için söylüyorum, bunu ipini göğüsleyelim gibi bir plan yapılmıştı ki ben bunu kanalımda iki buçuk sene önce anlattım. Dedim ki bir devalüasyon tarzı bir şey yapılacak. Ondan sonra o e, iki bin yirmi bir sonbaharında, daha sonra da seçimi getirmek için onunla bir plan var. Ki bu tamamen piyasa sezgisi, ek, ek şeyi iyi takip etme hamleleri. O yapılan o on sekizden doları on sekize götürüp sonra on liralara düşürme, kur korumalı mevduat gibi böyle acayip bir şey bulduk. İşte e, Türkiye ekonomisini değiştireceğiz. Bütün bunların aslında bugün az önce anlattığın o bilanço filan onların aslında sonucu. O sonuç bir de çok eksik gösteriyor. Daha mevcudu göstermiyor. Mevcut sorun ondan çok daha büyük. Yani orada realize edilmiş zararları görüyoruz. Daha realize edilmemiş bir o kadar daha zarar var. Yani e, mevcutta şu anda hatta daha da fazla e, artabilecek bir risk var. Çünkü biliyorsun biz bu kur korumalı mevduat olayında yüz otuz beş yüz kırk milyar dolarlara kadar çıkmıştık toplam. Yani fiktif bir ürün yarattık. Kasada ne dolar varsa hepsini sattık. Dedik ki yeter ki artık dolarla işiniz olmasın ama biz dolarınız bizde, hani şey gibi tefeci gibi devlet dedi ki dolarınız bizde, bunu hani güvencesi bizde, dolarınız dolar. Halbuki ortada dolar yok. Onlar satıldı, doları zapt ettiler onu. O arada ucuzdan krediler dağıtıldı. Belli bir kesim buna çok e, tabii ulaştı. Herkes ufak tefek bir şeyler aldı. Aa, evi arabası olan oradan aa ne güzel bu iş dedi, biraz paralar kazandı. Ama borsaya biraz yatırım yapanlar, kriptolar oradan buradan derken kolay parayla bir şeyler yapıldığı zannedildi. Halk tabii çok az bundan böyle biraz şey fayda aldı. Daha sonra enflasyon olarak çok daha büyük bir zarar aldı. Şimdi bunun bütün bu yenilen hurmaların sonuçlarına döndük şu anda artık. İşin gerçeğine döndük. Şimdi ortada Dediler ki bütün kasa tamamen boşaldı. Biz bu kasayı düzeltmemiz lazım. Hemen işte Mehmet Bey geldi. Ekonomi yönetimi, çözümler nedir? İşte ortodoks metotlara, rasyonel politikalara döneceğiz dendi. Faiz aldılar, sekiz buçuktan getirdiler kırk beşlere, ellilere. Buralarda geziniyoruz ama çözümde aslında hiçbir çözüm yok. Aslında nette hala bir ortodoks para politikası da yok. Hala enflasyonun çok aşağısında bir faiz var. Hala devlet harcamaları şey gibi gidiyor. Bir tek emekliye ve işte asgari ücrete geldiği zaman yok biz onu veremeyiz. İşte çünkü e, söylemiyorlar da ben ona I M F diyorum. I M F reçetesi e, bize aman biz size para vere-, verebiliriz. Böyle disiplinli devam ederseniz. Bütün hikaye bu. Ortada milyarlarca dolar bir zarar var.
Aa, yolun I M F var.
Tabii.
Yolun sonunda I M F var diyorsun yani sen. Eninde sonunda oraya gideceğiz diyorsun. Ha çünkü zira şunu söylemiş Mehmet Şimşek. Demiş ki bizim demiş temel meselemiz enflasyonu patlatmamak. Patladığı kadar patlamış babacığım, her taraf e, şey olmuş, iltihap olmuş yani, her yere bulaşmış enflasyon. Ama diyor daha fazla patlatmamak için hiçbir şekilde emekliye ara zam da yapmayacaklarmış. Asgari ücrete de zam yapmayı düşünmüyorlarmış. Şimşek bunu çok net olarak söylemiş. Çılgınca bir I B A N kontrolüne başladılar biliyorsun. İşte efendim I B A N'la ödenen e, paralar, ücretler, esnafı şimdi kontrol altına alıyorlar. Kiracıların ev sahiplerinin peşine düştüler. Vergide K D V'yi şeyde gıdada K D V'yi yeniden düzenleyecekleri söyleniyor filan. Sen diyorsun ki bu iş aslında I M F ile günün birinde el sıkışmak için.
Günün biri değil, çok yakın. Çok yakın. Ee, yani şimdi biliyorsun yarın I M F'le görüşmeler var. Ee, şu anda Merkez Bankası Başkanı Washington'da ve e, Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek de Washington'da. Görüşme halindeler. Yarın e, randevuları var yanlış bilmiyorsam. Ve bu hafta...
Evet doğru. on altı Nisan'dı. Yarın on altı Nisan. Haklısın.
Aynen. Şimdi bu görüşmeler aslında bütün bu konuşulan Merkez Bankası'nın geçen hafta, iki hafta önce piyasaya sızan bir mektubu vardı biliyorsun. İşte asgari ücret zam yapmayın lütfen falan hani devlete. Sanki Ekonomi Bakanı'na sanki haberi yokmuş da Merkez Bankası Başkanı yazmış da. Bunlar biliyorsun talimatla yazılan şeyler. Yani Ekonomi Bakanı diyor ki böyle bir şey yaz, senden gelsin. Hani bürokrattan geldi bak benim elim kolum bağlı. İşte Sayın Erdoğan hani Cumhurbaşkanı'na da söylediği zaman e, yani bunlar hep e, bir mizansenin e, oynanış şekli. Burada ortada bir oyun var. E, her şey, herkes neyin ne olduğunu biliyor. Herkes kasanın net şekilde boş olduğunu biliyor Özlem. Bu kasayı doldurmak için de dış finansmana ihtiyaçları var. Finansman da biliyorsun bak gittiler e, Körfez'e elli milyar dolar aldık dediler. Geldiler oradan bir kuruş, bir kuruş gelmedi. Sonra dediler ki onun bir sekiz buçuk milyar dolar gelecek sukuk halinde, o da ertelendi sonradan. Dolayısıyla yani I M F, Dünya Bankası gibi kurumlar bize onay vermeden Körfez'deki notlar şeyler de girmedi içeri. Yani dediler ki siz bir seçimi geçirin. Ondan sonra şu I M F'le bir masaya oturun. Bak çok Mısır çok güzel örnek Özlem. Mısır'a Ocak başı, Ocak başında I M F'le oturdular. Dedi ki Mısır, siz bir deval yapın, bir devalüasyon yapın bir yüzde otuz. Faizleri bir arttırın. Ondan sonra oraya elli dört milyar dolar para geldi iki ayda. İlk yılın ilk iki buçuk ayında elli dört milyar dolar para geldi. Şimdi bizim de ihtiyacımız olan böyle bir yetmiş yetmiş beş milyar dolar acil bir para var. Hem bu Merkez Bankası eksisini kapatacak, hem bu K K M'yi bit-, şey yapacağız, bitirip de en azından şey yapabileceğimiz. Bunların da ben hala reçetesinin net şekilde başka türlü imkansız olduğunu, I M F'le resmi olur, gayri resmi olur bir anlaşma yaparsın. Dersin ki işte biz bu şeyi uyguluyoruz zaten. Hani sizle biz anlaşmadan zaten biz bunları uyguluyorduk. Buna e, onay gelir. Der ki I M F evet işte bu yeni ekonomi yönetimi çok doğru işler yapıyor falan filan. Biz de burayı destekleyeceğiz. Hani bize ihtiyaçları yok ama biz de buraya bir para şey yapabiliriz ama zaten Körfez'den finansman gelecek falan. Ama az önce anlattığım gibi bunların hiçbir tanesi, ben ısrar ediyorum, devalüasyon olmadan, yani doları normal bir seviyeye getirmeden şu anda, normal diyorum çünkü anormal bir seviyedeyiz. Yani fark ettiysen sen de şu tatil boyunca Instagram falan yıkılıyor. Herkes Yunan adalarında, işte Avrupa'da ne kadar ucuz, şöyle ucuz, böyle ucuz.
Evet. Aynen.
Yani böyle bir düzenin, Türkiye'nin bu kadar fiktif, sanal, büyük bir balon, zenginliğin içinde olma ihtimali yok ama öyle varmış gibi, yani sanki çok zenginmişiz gibi Türkiye şu anda İstanbul özellikle, işte Bodrum'u, Çeşme'si filan dünyanın en pahalı tatil beldeleri, en pahalı lokasyonları oldu. Biz bunu hak etmiyoruz yani. Neden hak edelim? Yani keşke biz de varlıklı olsaydık, kasamız dolu olsaydı, biz de pahalı bir ülke olsaydık. Bunda bir sorun görmüyorum. Ama kasa bu kadar boşken, ihracattan ve bir şeyler alabilecekken, bir turizmden getiri sağlayacakken doğal olarak bunu ben ısrar ediyorum hala bir devalüasyon yapmadan ne I M F'ten bir para gelecek ne de bir şey. Bugün biraz dolarda hafif bir kıpırdanmalar gö- gözledim özellikle vadeli işlemler piyasasında. Onun için hani bu hafta çok ilginç bir hafta olabilir. Yani herkes biliyorsun böyle ana akım ekonomistler bir şey olmayacak. İşte bu program uyguluyorlar. Orta vadeli programda döviz artmayacak. Hedefler var falan diyorlar. Ben de ısrarla diyorum ki o orta vadeli programdaki hedeflerin hiçbir tanesi tutamaz. Bu Merkez Bankası bilançosundaki zarar filan bunlar bunun içinde yok ki. Yani bir hazine bir şey veriyor. E, orada e, zararları yani zaten dev açık veriyor. Onu geçtik. Merkez Bankası bilançosu tarihinde ilk defa böyle bir zarar etti ve az önce izah ettiğim gibi bundan bir, e, bu, bir o kadar daha zaten bir zarar var. Açık zarar var. Realize edilmemiş. Bir de hesapta şu anda hala altmış beş yetmiş milyar dolara yakın bir miktar fiktif, Yerine konması gereken dolar var. O da yok.
O da yok.
Dolayısıyla onu, evet, ya onu bir defa bence otomatik olarak bir gece T L'ye çevirmek zorundalar. Bunun hiçbir şekilde artık lamicimi yok. Yani Türkiye böyle bir e, uzunca bir zamandır bir şeyleri erteliyor. Çünkü e, biliyorsun sen de uzun yıllardır şeyi takip ediyorsun, ekonomiyi de, siyaseti de. Türk halkının bir dövizle bir e, kriz algısı var. Yani illa döviz arttığı anda diyor ki kriz var. Şimdi döviz yüksek değil ya, kriz var diyemiyor. Ben çok zorluk çekiyorum diyor. Enflasyonla boğuşuyorum, geçim sıkıntısındayım diyor. Ama aa, bakıyor dolar artmamış. Ya, ya arkadaş bu tamamen bir algı manipülasyonu. Yani Türkiye şu anda tarihinin ekonomik olarak bence en kötü vaziyetinde. Ama kuru tuttuğu için böyle fiktif ve algıyla bunu da sanki hani abi kasamız öyle boş falan değil, nereden çıkarıyorsunuz dediği zaman bak tutabiliyoruz hala dediği zaman e, bir e, bu algıyla halkla kamuoyu e, nezdinde hala prim yapabiliyor. Hatta hala ana akım ekonomistlerin desteklediği bir orta vadeli program e, sunabiliyor. Yani çok komik bence ama e, yani gerçeklerden çok uzak ama e, bir şekilde öyle ya da böyle sürdürülüyor. Ama ben bu yolun e, sonuna geldiğimizi düşünüyorum.
İran-İsrail krizine gelelim. Şimdi şöyle, e, tabii bir anda e, ortalık yıkıldı ve buradaki asıl mesele enerji krizi. Onu biliyoruz zaten, sen de anlatacaksın ama e, sen daha önce yazmıştın bunu. Yani bir şey yapacaklar, ortalık e, yıkılacak. Çünkü sen senin bir tweetin var, hiç unutmuyorum. Demiştin ki ekonomide bir balon var. Bu balon ancak bir savaşla söndürülebilir. E, bunun başka hiçbir yolu yok diye yazmıştın. Bu savaş o savaş mı? Bir onu sorayım. Bir de olayın Hürmüz Boğazı ve petrol bağlantısını da bize anlatırsan biz ne yaşadık Allah aşkına ve başımıza ne gelecek?
Evet ya Özlem, şimdi bu aslında çok e, uzun vadeli bir olgunun bir, bir safhası sadece. Yani bu Ukrayna-Rusya olayı ya da Gazze olayı, e, yani bütün bunlar aslında e, de, devam eden, ben ısrarla diyorum ki dünyada Amerika'nın dev bir borç sorunu var ve dünyada sadece Amerika'nın değil. Dünya uzunca bir zamandır özellikle iki bin sekiz krizinden beri öyle büyük bir e, borç balonunun içinde ve sorunları halının altına atıyor ki ve bir süredir Çin, Çin ve Rusya bunu fark ettiği için rezervlerini dolardan ısrarla döviz Amerikan tahvillerini satarak altına çeviriyor. Çok uzun zamandır. Bunu kademeli kademeli yaptıktan sonra bir noktada artık bu ayyuka çıktığı için Rusya, Rusya'yı biliyorsun işte Ukrayna savaşı şu bu bahaneyle uluslararası finans sisteminin dışına attı Amerika. Ama ne oldu? Rusya kalan dolarlarını da, kasasında kalan dolarlarını da döndü. Dubai ve kapalı çarşı üzerinden filan altına çevirdi.
Yani şurada bir gerçek var. Dünya içinden çıkılamaz bir borç sarmalında ve bunu da maalesef tarih boyunca hep savaşlarla temizlenmiştir. Burada bir tane, e, ya bu şimdi böyle söylediğim zaman herkes zannediyor ki az önce sen çok güzel söyledin. Ya bu bir tiyatro falan değil. İnsanlar zannediyor ki evet orada İran saldıracak, üç tane nükleer bomba atacak, insanlar öyle ölecek, çekirdek çitlayarak izleyecekler, aa falan. Ya bu bir bilgisayar oyunu değil. Burada evet tamam yani İran Amerika'ya bildirmiş olabilir. Yani artık koordinatlarını bile vermiş olabilir o füzelerin. Önemli değil. Önemli olan burada aksiyonlar böyle ya da böyle oluyor. Daha sonra bunun sonuçları devam ediyor. Mesela şimdi İsrail bunun karşılığını, ya ben hala İsrail'e bunu karşılıksız bırakmayacağını düşünüyorum. Öyle ya da böyle.
Ben de aynı.
Şimdi dolayısıyla burada masum halklar maalesef ölmeye devam edecek. İnsanlar milyarlarca dolarlık füzeler, şunlar bunlar harcanmaya devam edecek. Ee, işte birbirlerini vurmaya öyle ya da böyle devam edecek. Belki gidip de İsrail İran'a füze atmayacak ama yine gidecek başka bir İran gemisini vuracak. Gidecek başka bir şey. Mesela o Hürmüz Boğazı meselesi en önemli. Ya bu atılan o geceki füzelerden çok daha önemlisi İran aslında cumartesi sabahı daha kilit bir manevra yaptı.
Evet.
Gitti bir e, İsrail gemisini, bir İsrail e, yük gemisine el koydu ve e, hem de Hürmüz Boğazı'nda. Tabii bu ne demek? Hürmüz Boğazı e, dünya petrol trafiğinin yüzde yirmi beşinin net geçtiği bölge. Burayı kapat.
Ne, ne kadarının, ne kadarının? Yüzde yirmi beşinin.
Yüzde yirmi beşinin net geçtiği bölge.
Yani dörtte biri, dünya petrol, e, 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 ulaşımının dörtte biri buradan geçiyor. Şöyle seni, seni alta alarak biraz göstermek istiyorum izleyicilerimize.
Aynen.
Altyazıyı da alalım Alp'cim. Bakın, e, Hürmüz Boğazı dediğimiz yer, bakın tartışmalı bölge, üst tarafı İran, alt tarafı Birleşik Arap Emirlikleri, Umman. Yani gerçekten de aslında bütün o Arap Yarımadası'ndaki ikmal hatları ve deniz sınırlarının geçtiği bölge. Çok kritik bir bölge. Daha geniş bir haritası daha olmalı. Onu da göstermek isterim. Ha, bakın bu. Ee, burada Bahreyn var, Katar var, Küveyt var, yukarıda İran var. Ee, altında da Birleşik Arap Emirlikleri var. Bakın tam, e, üçünün birbirine bağlayan bir boğaz aslında. Hakikaten çok kritik bir bölge. Orada ne yaşanıyor şu anda Devrim?
Şimdi normal olarak ya şu anda bugün an itibariyle bir şey yaşanmıyor ama cumartesi sabahı orada bir gemiyi kontrol altına aldığı için aslında şu mesajı vermeye çalıştı İran. Dedi ki ya bak dedi, eğer en çok korktuğunuz şey sizin global enflasyon ve bu borç sarmalı, ödenemez borç sarmalının yani tam seçim yılında erkene alınması, yani enflasyonun iyice patlaması neyle olur? Petrolü bugün seksen beş doksan dolarlarda gezinen petrolü sen bir anda yüz otuz, yüz kırk, yüz elli dolara çıkarırsan ki Hürmüz Boğazı'nın kapanması bu sebebiyeti verebilir. Tamamen kapattığı anda buradan geçiş yok. Bu, bu petrol buradan çıkmayacak dediği anda o tankerler oradan çıkamaz. Bak zaten bu e, Arap Yarımadası'nın yani e, Suudi Arabistan'ın diğer tarafı da biliyorsun Süveyş kanalına bağlanıyor. Zaten orayı Hut, Hutiler, Yemen kapattı. Oradan geçen bütün gemileri vuruyor biliyorsun. Oradan geçiş yok. Artık gemiler e, Afrika'nın çevresinden dolanmak zorunda kaldı. E, buradan da çıkış da olmayacak. Yani aslında dünyanın tamamen enerji trafiğinin önünü kesme riskini bugün yapı, yaptı demiyorum ama bu mesajı verdi İran. Onun için o attığı füzelerden daha önemlisi cumartesi sabahı yaptığı bu hamleydi. Bu hamleyle o mesajı verdiği için Amerika biraz tutuştu. Zaten bütün bu baskı, aman hani bu ilerlemesin, Biden böyle bir şeyi şu anda kabul edemeyiz algısı bundan oldu. Ben bugünden yarına bunu yapar demiyorum ama bu tehdidi bir kere masaya koydu. Şu anda İsrail'in yapacağı, bak ben hala Netanyahu'nun hiçbir şekilde Amerika'nın sözünü dinleyeceğini düşünmüyorum.
Ben de öyle.
Israrla, çünkü Netanyahu zaten şu ana kadar,
Kopmuş vaziyette adam. Yani her türlü arabuluculuk faaliyeti ortaya kondu. Yani daha doğrusu Netanyahu bence şöyle bir noktaya geldi sanki benim gördüğüm. Biden'la bir yol yürüdü ama sonra Biden onu baktı ki yani bu, bu, bu silah kendilerine dönecek neredeyse bu gidişle. Bir durdur, durdurmak istedi ama ok yaydan çıktı. Yani durdurulamaz bir noktada Netanyahu şu an.
evet, çünkü Özlem Biden'ın e, kendi seçmeni, e, seçmeninin önemli bir kısmı, seçmenin yüzde kırkı net şekilde İsrail'e hiçbir yardım yapılmamasını, tam tersine İsrail'in e, Gazze'de bir kat, şey soykırım yaptığını e, kabul ediyor. Dolayısıyla Biden'ın normal olarak bu seçim yılında İsrail'e direkt yapma ama işte böyle böyle saldırılar olur, bilmem ne olur, yani birazcık bir şeyler olursa İsrail kendini bir şekilde mağdur duruma düşürebilirse ki biraz bu saldırı biraz öyle hale getirdi. Şimdi Netanyahu bunu kullanmak isteyecek. Yani ben diyecek mağdurum. Öyle İran füzeleri attım bitti, bu concluded falan sona erdi. Ya sen mi karar veriyorsun? Burada zaten bütün saldırıyı planlamış şu ana kadar seni kışkırtan Netanyahu var. Kışkırtmasının sonucu senin şey kontrol edilebilen füzelerin değil ki. Burada savaşı mutlaka bir sonraki evreye götürmek isteyecek. Yani ben e, gidip de az önce söylediğim gibi İran'ı bombalayacağını düşünmüyorum ama yapabileceği mutlaka işte yeni hamleler olacak. Nasıl elçiliği bombalayıp bir anda tahrik ettiyse yine e, yeni hamlelerle Netanyahu, çünkü Netanyahu içeride e, çok sıkışık. E, oradan çıkamaz. Yani şu anda Netanyahu şey gibi düşün. E, saldırganlaşmazsa içeride kaybedecek ve alaşağı olacak.